Bir sabah uyandığında aynaya baktın ve düşündün, ben kimim? Bu soru insanlığın binlerce yıldır sorduğu ama hala tam olarak cevabını bulamadığı en derin sorulardan biri. Belki de bu soruyu her sabah sormasak da hayatımızın bir noktasında hepimiz o buğulu aynanın karşısında durup kendimizle yüzleşiriz. Kendini bulmak. Bu iki kelime aslında bir ömre yayılan maceralarla dolu bir arayışın, gerçek benlik arayışının başlangıcıdır. İşte bugün bu gizemli yolculuğun haritasını birlikte çıkarmaya çalışacağız. Doğduğumuz andan itibaren üzerimize roller giydirilir. Ailemiz için uslu bir evlat, okulda başarılı bir öğrenci, iş hayatında güvenilir bir çalışan, arkadaşlarımız için iyi bir dost, bir ilişki içinde sadık bir sevgili. Bu roller toplumun bize sunduğu, giymemiz beklenen kostümler gibidir. Her biri bizim bir parçamızı yansıtır, evet. Ama çoğu zaman bu roller o kadar üzerimize yapışır ki altındaki gerçek kişiyi, özümüzü unuturuz. Kalabalıkların içinde yürürken, her gün farklı bir maske takarken aslında kim olduğumuzu yavaş yavaş kaybederiz. Öğrenci rolü biter, çalışan rolü başlar. Evlat rolü devam ederken eş rolü eklenir. Ama tüm bu rollerin toplamı gerçekten ben demek midir? Yoksa ben tüm bu maskelerin ardında keşfedilmeyi bekleyen bambaşka bir varlık mı? Bu rollerle yaşıyoruz evet ama kim olduğumuzu unutarak yaşamak bir nevi uykuda gezmek gibidir. Psikolojinin derinliklerine indiğimizde bu arayışın izlerini büyük düşünürlerde de görürüz. Sigmund Freud, insanın içindeki karanlık dürtüleri, bastırılmış arzuları yani idi anlattı. Bilinçaltımızın davranışlarımızı nasıl şekillendirdiğini gösterdi. Carl Jung ise bu karanlığa farklı bir isim verdi. Gölge. Jung'a göre her insanın içinde görmezden geldiği, bastırdığı, utandığı bir karanlık tarafı vardır. Ve aydınlığa ulaşmanın yolu bu gölgeyi reddetmekten değil, onu tanımaktan, onunla yüzleşmekten ve onu kabul etmekten geçer. Kendini bulmak sadece pozitif yönlerini parlatmak değildir. Aynı zamanda içindeki o karanlık odaya bir fener tutmak, oradaki canavarlarla tanışmak ve onlarla barışmaktır. Çünkü gölgeni tanımadan kendi ışığını tam anlamıyla bulamazsın. O karanlık senin bir parçan ve onu anladığında aslında ne kadar güçlü olduğunu da anlarsın. Peki günümüz dünyasında bu kadim arayış nerede duruyor? Sosyal medya çağında, belki de tarihin hiçbir döneminde kimlik bu kadar karmaşık, bu kadar inşa edilebilir olmamıştı. Bugün herkes dijital bir kimlik inşa etme peşinde. Mükemmel açılarla çekilmiş fotoğraflar, özenle seçilmiş filtreler, alınan beğeniler, takip edilen trendler. Herkes en iyi versiyonunu, en mutlu anlarını, en başarılı hallerini bir vitrine koyuyor.
Ama bu vitrinin arkasında ne var? İşte sorun tam da burada başlıyor. Belki de en çok kaybolduğumuz yer tam da kendimizi en çok göstermeye çalıştığımız bu dijital dünya. Çünkü orada aradığımız şey genellikle kendimiz değil, başkalarının gözündeki imajımız oluyor. Beğenilerle beslenen sahte bir benlik yaratıyoruz ve o benlik gerçek özümüzün sesini giderek daha fazla bastırıyor. Kendini değil, imajını arıyorsun ve bu sonu gelmeyen bir yorgunluktan başka bir şey getirmiyor. O halde gerçek benliğe giden yol nereden geçiyor? Şaşırtıcı ama cevap gürültüde değil, sessizlikte saklı. Gerçek benlik kalabalığın alkışlarında değil, kendi yalnızlığının dinginliğinde konuşur. Modern hayat bizi sürekli bir uyaran bombardımanına tutuyor. Bildirimler, haberler, sosyal medya akışları. Zihnimiz hiç susmuyor. Ama özümüzün fısıltısını duyabilmek için bu dış sesleri kısmamız gerekir. Doğada tek başına yapılan bir yürüyüş, bir dağın zirvesinde alınan derin bir nefes, sadece kendinle kaldığın o kıymetli anlar. İşte bunlar, içindeki o gerçek sese kulak vermen için birer davetiyedir. Kendini duymak için önce dışarıdaki tüm gürültüyü kapatıp içindeki o derin sessizliği dinlemeyi öğrenmelisin. O sessizlik başta korkutucu gelebilir ama aradığın tüm cevapların başlangıcı oradadır. Bu yolculukta karşımıza çıkacak en önemli rehberlerden biri de acıdır. Çoğumuz acıdan kaçarız. Onu bir düşman gibi görürüz. Kalbimiz kırıldığında, hayal kırıklığına uğradığımızda, başarısız olduğumuzda hemen toparlanıp yola devam etmek isteriz. Ama acıdan kaçan kendini tam anlamıyla tanıyamaz. Çünkü en derin dersler en zorlu anlarda öğrenilir. Kırıldığın, çatladığın yer aslında ışığın içeri sızdığı yerdir. Tıpkı kuraklıktan çatlamış bir toprağın ilk yağmur damlasıyla yeniden hayata dönmesi gibi. Yaşadığın her zorluk, döktüğün her gözyaşı seni zayıflatmaz. Aksine seni şekillendirir, derinleştirir ve daha bilge birine dönüştürür. Her yara izi senin hikayenin bir parçasıdır. Ve o hikaye seni sen yapan şeydir. O yüzden acıdan korkma, onu bir öğretmen olarak gör. Peki bu ben dediğimiz şey tam olarak nedir? Onu daha iyi anlamak için üç katmanlı bir model düşünebiliriz. Birincisi dış benlik. Bu, toplumun gördüğü, rollerimizin ve maskelerimizin oluşturduğu kimliğimizdir. Başkaları bizi bu katman üzerinden tanır. İkincisi, iç benlik. Bu, bizim hissettiğimiz, düşündüğümüz, kimseye göstermediğimiz özel dünyamızdır. Korkularımız, umutlarımız, sırlarımız burada saklıdır. Ama bir de üçüncü katman var. Gerçek benlik ya da öz benlik. Bu, tüm bu rollerin, düşüncelerin ve duyguların ötesindeki değişmeyen saf özdür.
O, ne başkalarının gördüğü ne de senin anlık olarak hissettiğindir. O, tüm bunların tanığı olan derinlerdeki o sessiz farkındalıktır. Gerçek benlik maskenin ardında değil, tüm bu katmanları gözlemleyen o farkındalıkta saklıdır. Onu bulmak yeni bir maske takmak değil, tüm maskeleri çıkarmaktır. Bu farkındalığa ulaşmanın en güçlü aracı ise sorgulamaktır. Çoğu zaman hayatı otomatik pilotta yaşarız. Bize öğretilenleri yapar, toplumun beklentilerini karşılarız. Ama bir gün durup kendine şu soruları sormaya başladığında işte o an uyanış başlamıştır. Ben gerçekten ne istiyorum? Sadece istemek değil, bir sonraki soru daha da önemlidir. Peki bunu neden istiyorum? Bu istek gerçekten benim mi yoksa ailemin, toplumun, çevrenin bana yüklediği bir arzu mu? Kendini bulmak hazır cevaplar bulmak değildir. Aksine doğru soruları sormayı ve o sorularla yaşamayı sevmektir. Cevaplar zamanla değişebilir ama seni dönüştürecek olan şey o soruların kendisidir. Bir deftere sadece bu soruları yazmak ve üzerine düşünmek bile hayatının yönünü değiştirebilecek kadar güçlü bir eylemdir. Kendini bulma yolculuğunun sonunda bizi bekleyen şey, kusursuz, hatasız, mükemmel bir varlık olmak değildir. Böyle bir hedef sadece yeni bir hayal kırıklığı yaratır. Kendini bulmak bir denge ve kabullenme halidir. Kendi içindeki hem aydınlığı hem de gölgeyi kabul etmektir. Hem güçlü yönlerinle gurur duymak hem de en kırılgan anlarında kendine şefkat göstermektir. Tıpkı yin-yang sembolü gibi. Siyahın içinde beyaz, beyazın içinde siyah bir nokta vardır. Hiçbirimiz tamamen iyi ya da tamamen kötü değiliz. Biz bu ikisinin bir bütünü, bir dansıyız. İşte bu bütünlüğü kabul ettiğin an, kendinle kavga etmeyi bıraktığın an gerçek özgürlük başlar. Kendinle barışmak bu hayattaki en büyük özgürlüğün başlangıcıdır. Ve unutma, bir gün gözlerini hayata kapattığında değil, gözlerini kendine açtığında, gerçekten kendin olduğunda o aradığın derin huzuru bulacaksın. Bu yolculuk belki de insanın çıkabileceği en uzun, en meşakkatli ama aynı zamanda en ödüllendirici, en güzel yolculuktur. Kendini bulmak bir varış noktası değil, bir ömür boyu süren bir keşiftir. Ve sen bu keşfin tam ortasındasın. Bu yolculukta sana eşlik edebildiysem ne mutlu bana. Daha fazla derin sohbet için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiysen arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.